Yani bilimin ortaya çıkışında tamamen teist inanç sisteminin etkisi vardır. Bu bir de çok yanlış bilinen bir konu. Güzel oldu bu konuyu açmamız. Yerinde oldu. Neden? Çünkü yani Caner Hocam da biliyor. Özellikle bu son 200 yılda biraz da sekülerizmin de etkisiyle, 19. yüzyıldaki bu ateist materyalist görüşlerin de etkisiyle hep şöyle bir algı oluşturuldu. Yani sanki din tarih boyunca hep bilime ve bilimin ortaya çıkmasına veya gelişmesine engel gibi.
Karşı.
Niye? Çünkü işte bu aydınlanma yüzyılı dediğimiz 18. yüzyıl ve sonrasında işte 19. yüzyıl ateist, materyalist görüşlerin ciddi anlamda ilgi gördüğü, hakim olduğu yüzyıllarda Orta Çağ tırnak içerisinde olarak, karanlık çağ olarak tırnak içerisinde tanımladıkları bu dönem aşağı yukarı 15 yüzyıllık dönem, yani işte milattan sonra 2.
Hı hı.
yüzyılda 17. yüzyıla kadarki bu dönem aslında hiç yaşanmaması gereken ve hiç referans verilmemesi gereken bir dönem olarak tanımlanmaya çalışıldı.
Hı hı.
Çünkü o dönem ağırlıklı olarak din referansıydı. Yani merkezinde aslında Orta Çağ denilen düşünce geleneğinin merkezinde teoloji vardı, Tanrı bilim vardı.
Hı hı.
Ve bu 18-19. yüzyıl bununla yüzleşmek istemediği için hep kendini var edebilmek için kendinden önceki dönemi yok etmeye çalıştı. Bu insanlık tarihi boyunca hep böyle olmuştur.
Hı.
Ve bir günah keçisi lazımdı. O neydi? O da dindi. Aslında bilim çok ilerleyecekti. Din hep engel olduğu gibi. Şimdi bakın 15 yüzyıllık bir süreçten bahsediyoruz ve emin olun insanlık tarihinin düşünce açısından belki de en zengin dönemidir.
Evet.
Ama dini referans olduğundan dolayı dediğim gibi ağırlıklı olarak hep bir şey yapıldı. Buraya bir karalama yapıldı. Tabii ki bu kadar uzun bir süre içerisinde bilimsel çalışmalara karşı çıkan dindarlar da olmuştur.
Karanlık çağı.
Kilisenin belki belli dönemlerinde bu çalışmaları engelleme gibi eğilimleri de olmuştur. Yani bu mümkündür ama genel fotoğrafa baktığımız zaman, genel resme baktığımız zaman yani bilimin ortaya çıkışında da bilimin olabilirliğine dair inancın ortaya çıkışında da hep teist inanç sisteminin etkisi vardır.
Hı hı.
Yani bu çok yanlış bilinen bir şey. Şimdi bakın mesela John Lennox gibi birçok saygın bilim insanının da ifade ettiği gibi aslında bütün bilimlerin kalbinde evrenin düzenli bir yapıya sahip olduğu gerçeği yatar.
Hı hı.
Yani bir kere siz evrende bir düzen olduğunu kabul ediyorsanız ve bu düzenin tek elden çıktığına inanıyorsanız evren sizin için daha anlamlı ve amaçlı bir hale geliyor. Eğer bu evreni bir yaratan yoksa, bu evren kendi kendine oluştuysa, maddenin rastgele bir şekilde kendini organize etmesi oluştuysa ki böyle bir şeyin mümkün olmadığını biliyoruz. O zaman evren kaba madde yığınından ibaret. Evrende bir anlam aramaya gerek yok, bir amaç aramaya gerek yok. Bir gün her şey yok olacak, gidecek ve burada ürettiğin değerin de, işte düşüncenin de, felsefenin de hiçbir anlamı kalmayacak aslında. Her şey seninle beraber yok olup gidecek. Ama tam tersine Aslında bu anlamlı ve derin kanaat olmadan bilimin ortaya çıkması mümkün değildir der. Hatta bu sebepledir ki büyük bilimsel gelişmelerin neredeyse tamamının da teist dinler tarafından, teist dindarlar tarafından, inançlı bilim insanları tarafından yapıldığını, gerçekleştirdiğini söyler. Ve bu gerçeğe vurgu yapar, dikkat çeker. Yine mesela biyokimya dalında Nobel ödüllü Melvin Calvin vardır. Onun da mesela bu bilimin ortaya çıkışıyla ilgili inançta bilimin olabilirliğine dair bu inancın çok motive edici, itici bir güç olduğuna vurgu yapar.
Yani bilimi Allah'a hizmet adına aslında yapıyorlar, öyle değil mi?
Evet, yani bir anlamda öyle diyebiliriz. Şimdi bu bilimin ortaya çıkışıyla ilgili bunun kökeninin izlerine gittiğim zaman der, bu izin, bu temel kavramın 3000 yıl kadar önce keşfedildiğinin farkına vardım der. Ve ilk kez İbranice olarak ilan edilen bu gerçek şuydu der: evren tek bir tanrı tarafından yönetilmektedir. Ve evren kurallarının her birinin kendisinin koyduğu birden çok ilah tarafından yönetiliyor değildir. Çünkü şayet böyle olsaydı evrende kaos çıkardı, kargaşa çıkardı.
Kaos.
Tam da Kur'an'da da aslında buna vurgu yapılır. Yani yerde gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı şüphesiz yerde de gökte de fesat çıkardı der Allah, Kur'an.
Evet.
Yine mesela İngiliz matematikçi ve filozof North Whitehead'in modern bilimin bu ortaçağ düşüncesinin, yani Tanrı'nın rasyonelliği inancının bir sonucu olarak bu ısrar üzerine ortaya çıktığını söyler. Yani Tanrı rasyonelden kastettiğimiz nedir? Yani Tanrı tutarlıdır, makuldür. Yani bugün yaptığını yarın bozmaz. Yasalar vardır evrene ilişkin. Allah bu yasaları yaratmıştır. Dolayısıyla o yasalara güvenerek ve dış dünyanın gerçekliğine güvenerek bilim yapabiliriz. Ama mesela dış dünyanın bir gerçek olmadığını düşünüyorsak, mesela bir takım uzak doğu inançlarında olduğu gibi örneğin mesela bir illüzyon olduğunu, yanılsama olduğunu düşünüyorsak, yani bir rüya gibi olduğunu düşünüyorsak buna güvenip bilim yapmamız mümkün değil. Çünkü bugün olan bir şeyin yarın kendini tekrar edeceğiyle ilgili bir öngörüde bulunmamız imkansız hale gelir. Yasaların aynı şekilde işleyeceğiyle ilgili öngörüde bulunmamız imkansız hale gelir. Yine mesela ünlü yazar ve akademisyen C.S. Lewis'in de bu konuyla ilgili yaklaşım dikkat çekici. Diyor ki insanın doğadaki yasaların varlığını benimsemesi ve yasalara olan güveninin nedeni insanın bir kanun koyucunun varlığına olan inancıdır diyor. Yani niye dış dünyaya ve yasalara güveniyor? Çünkü bu yasalar bir yaratıcı tarafından yaratılmıştır. Bir kanun koyucu tarafından belirlenmiştir. Ha, ben ona güvendiğim için işte bu yasalara da güvenebiliyorum der.